Bu proje iki bin on altı yılının sonlarında o dönemki bakanımız tarafından ortaya koyulan ve şehir içerisinde kalan sanayilerin taşınmasıyla ilgili başlayan bir süreçti. Ve yirmi küsür tane il kendi içeride kalan, kendi şehrinin ortasında kalan sanayilerin bir başka alana taşınmasıyla ilgili bir müracaatta bulunmuşlardı. Ama baktığımızda bugün sadece birkaç tane ilde bu sürecin devam ettiğini görüyorum. Ki bunların en başında da Tokat geliyor, şehrimiz geliyor. Şehrimizdeki süreç ise çok böyle hızlı bir şekilde ve çok da artık problemlerinin çözüldüğü ve artık yapımına doğru başlanılan bir süreçle devam ediyor. Tokat sanayimiz şu anda toplamda mevcut şu anki sanayimiz iki yüz doksan bin metrekare alanda kurulu olan, bin yüz tane dükkanı olan ve yedi yüze yakın da esnafın iştigal ettiği bir alan. Biz buradaki esnaflarımızla görüşerek onlarla beraber yapmış olduğumuz ortak akılla yeni belirlemiş olduğumuz bir yerde hemen hemen buraya, buranın iki katına yakın, yani beş yüz kırk bin metrekare, yani iki yüz doksan bin, beş yüz kırk bin, beş yüz kırk bin metrekarelik bir başka alana buradaki esnaf kardeşlerimizi taşıyoruz. Yeşil bir sanayi sitesi olacak. Her türlü altyapısıyla, üst yapısıyla, doğa dostluğuyla, her anlamıyla çok güzel bir sanayi sitesi haline gelecek. Ve şu anda bu çalışmanın neresindeyiz? Biraz da bunlardan bahsetmem lazım.
Bizim bu projemiz iki kısımdan oluşuyor. Yapımı ile ilgili iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısım altyapı diyeceğimiz zemin iyileştirme ve dolgu ihalesi ki bu ihalemiz geçtiğimiz yılın Aralık ayında yapıldı ve akabinde de dört buçuk aydır da hemen ihale sonuna sonrasında e, ihale alan firma tarafından çalışmalar başladı. Toplamda iki milyon metreküplük bir dolgu ve bütün bu dolguların zeminde e, iyileştirilmesi ve bununla beraber de yapılacak bu altyapı çalışmasıyla beraber üst yapıya hazır hale o arsa, o arazi getirilmiş olacak. Yani zemin iyileştirmenin bitimiyle beraber de e, öyle gözüküyor ki e, yaklaşık bir üç dört yıl içerisinde üst yapı ihalesinde bitmesiyle yani totalde dört nokta dört ila beş yıl gibi bir süre içerisinde yeni sanayimize Tokat'ta kavuşmuş oluruz kanaatindeyim. Derdimiz bu süreyi daha aza çekmek, daha e, belki aşağılara doğru çekmek. Tabii çok ciddi bir inşaat olacak orada. beş yüz kırk bin metrekarelik bir alanda yapılacak binalardan bahsediyorum, yollardan bahsediyorum, sosyal tesislerden bahsediyorum, peyzaj alanlarından bahsediyorum. Böylesine büyük, çok önemli bir e, projenin de e, inşallah en kısa sürede bitmesi hem şehrimizin esnafı için çok fayda getirecek hem de yapılan işle beraber şehrimizin ekonomisine de çok büyük katkı oluşturacak bir çalışma olacak. E, bir buçuk milyarı bulabilecek bir projeden ben bahsediyorum. E, yaklaşık belki yüz milyonu aşan bir altyapı ihalesi ama asıl üst yapı dediğimiz ihale ise e, yani bir nokta ya da bir nokta, bir buçuk noktalarda, milyar noktalarda bir rakamlara mal olacak bir proje. Böylesine bir büyük bir projeden bahsediyorum. Belki Tokat'ımızın son yıllardaki en büyük projesi bu. Ee, İnşallah da projemiz e, herhangi bir problem yaşamadan, herhangi bir sıkıntı yaşamadan e, en kısa sürede biter ve esnaflarımız da yeni yerlerine taşınır diyorum. Tabii mevcut yeri soruyorlar. Acaba mevcut yer ne olacak diye. Mevcut yerimizde kentsel dönüşümle yine dükkanların olduğu, yine üzerinde konutların olduğu, farklı güzel bir şehirleşmenin olduğu bir nokta, bir mekan haline gelecek. Çünkü oraların mülkiyetleri şahıslarda.